Tarikat-ı Aliye Kadiriye menbeul feyz vel kemal. Öyle bitmeyen, tükenmeyen bir hazinedir, kesilmeyen bir hazinedir. Bir pınardır, akar gelir. Evet. Cenab-ı Allah, yani Müslümanlar nefislerini kurtaranlar, tezkiye edenler, temizleyenler kurtuldu buyuruyor. Sonra Bismillah. Ve zekerasme Rabbihi, yani Rabbinin ismini zikredenler kurtuldu. Fesallaha, sonra namaz kılanlar kurtuldu diyor. Rabbinin ismini zikredip namaz kılanlar. Evet. Hacı Mustafa Hayri Allah rahmet eylesin. Şefaatine bizi nail kılsın. Bizi de o yolun kabul edilmişlerinden, kabul hesabı görülmüşlerden eylesin. O kendisi öyle derdi zaman zaman. Evladım, biz istemiyoruz derdi. İstesek yani dergah, zikir halkamız dolup dolup taşar. Bizi dünyada tanımayan kimse kalmaz. Öyle buyurmuş kendisi. Onun için öteki bazı böyle kimseler kadar diyelim, meşayihler kadar pek meşhur olmamıştır. Yani şöhret afettir diye, şöhret afettir diye uzlet köşesine çekilmiştir. Yalnızlık köşesine çekilmiştir. Ve sonra arkadaşlar bir de şu durum vardır. Yani bir kimse şeyh meşayih, yani hususu, yani bu biz meşayihler dediğimiz zatların, bunların tasarruf yetkileri vardır. Yani eşyaya tasarruf etme yetkisi var. Eşya dediğimiz cisimlere tasarruf, yani hükmünü geçirme yetkisi. Hayvanata, cemadata, yani canlı cansız olan şeyler, insanlara yetkisi vardır. Ben şöyle diyeyim daha iyi anlayasınız diye. İbrahim Ethem Hazretleri değil mi? Tacını tahtını bırakıp da çobanlığa yani giyip ondan sonra şey yaptığı zaman aradan epey zaman geçiyor. Sonra gezerken dolaşırken sarayın artık ileri gelenlerinden bir kişi onu çoban kıyafetiyle görüyor. Görüyor, hemen eline yüzüne sarılıyor, öpüyor. Seni bu halde görmek beni ürkütüyor. Ne olur sarayın başına gel, orada türlü nimetler var. Bu üstünde perişansın. Aç mısın, susuz musun? O esnada İbrahim Ethem Hazretleri de elinde iğnesi bir suyun kenarında veya denizin kenarında elbisesinin yırtıklarını dikiyormuş.
Git diyor başımdan. Ben bu halimden memnunum. Ben Rabbimi buldum diyor. Ben bu halimden memnunum. Rabbimi buldum. Ben o saltanatı ne yapayım diyor. Dünyanın saltanatı, gerçek saltanat budur diyor. Bu dervişlik, Allah'a kul olmak ve bu sevdada olmak. Git. Yalvarıyor, yakarıyor. İkna edemiyor. Bu saray görevlisini İbrahim Ethem Hazretleri. O esnada demek ki hal öyle olacak. İbrahim Ethem Hazretleri elindeki iğneyi atıyor suya veya ondan sonra balıklar o iğneyi bana getirin diye bağırıyor, söylüyor. Bu kadar hitap. Ondan sonra bir sürü balık elinde, ağzında iğne, İbrahim Ethem ağzını açarak ta yanına kadar geliyor. Tabi bu bir keramettir, zuhur etmiştir. Yani o saltanatı o saltanatı tercih etmiştir. Tasarruf yetkisi vardır derken işte bak hayvanlara, yani işte Allah'ın izniyle tabi. Allah murad etmedikten sonra olmaz. Ama Cenab-ı Allah sana kulum diyecek İbrahim Ethem derecesinde hele bir olalım bakalım. Daha neler neler Cenab-ı Allah ihsan. Sonra tabi bunlar da aslında istenen şeyler değildir. İbrahim Ethem Hazretleri orada mecbur kalmış veya Veliyullah mecbur kaldığı zaman böyle kerameti gösterir. Onların kerameti de haktır. Biz buna inanıyoruz. Çünkü bizim akaidimizde, akaid-i Nesefiye'de zaten böyle kayıtlar da var. Yani tasarruf yetkisi vardır derken bir velinin bunu kastediyoruz. Bir örnek verdim size. Hayvanlara veyahut da canlı cansız şeylere. Evet. Ve tasarrufu vardır. Gerçek kamil bir veli, evliya, şeyh, meşayih bir kimseyi müridi olarak almak isterse, isterse Rusya'da olsun, Sibirya'da olsun, onu oradan tutar, çeke, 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 çeke dergahın eşiğine kadar getirir. Ama yeter ki bunu istesin. Çünkü tasarruf yetkisi vardır. Tabi istemezlerse olmaz. Siz bilmiyor musunuz Hacı Bayram-ı Veli'nin Akşemseddin Hazretleri Şam'dan boynuna zinciri takarak şeye getirmesini, Ankara'ya getirmesini. Hem de boynuna zincir takarak getirmiş. Değil mi?
Benim kasetine baktım hocam.
Evet.
Kasetine baktım aynısı öyle oluyor.
Tabi. O şekilde var. Tasarruf ediyor yani arkadaşımızın dedi. Kasetleri de var elhamdülillah. Yapılmış edilmiş. Yani nasıl canlılara tasarruf edebiliyorsa cansızlara da tasarruf etme yetkisi vardır. Allah sonra murad ettikten sonra olan olur şeyler. Peygamberler de böyle olursa mucizedir. Allah'ın sevgili kullarında olursa keramet olur. Tamam mı? Evet, bunu da unutmamak lazımdır. Hacı Mustafa Hayri babamız öyle buyuruyorlar. İsteseydim yani zikir halkamı müritlerle doldurup doldurup taşardım. Erkek kadın neyse ama istemedik diyor.
İstemedik diyor. Bana bağlı olan 10 kişi, bu yola bağlı olan 10 kişi olsun. Sadık hizmet 1000 kişiden daha hayırlıdır diyor. Ve tabii çok doğru. Değil mi? Rabbimiz bizi bağlılarından eylesin. Kabul edilmişlerinden eylesin. Ya herkesin de kurtulmasını istiyor idi. Herkesin kurtulmasını istiyor. Bir hatıramız var, onu da anlatalım. Ben Isparta'da kısa dönem askerlik yaptım 4 ay kadar. Oraya teşrif ettiler. <clears throat> Geldiler. <clears throat> Geldik kalktı, bizi oraya ziyarete kadar geldi. 3-5 derviş varız işte onun şeysinde, oraya kadar geldi. Bir arkadaş var. Başından bazı hadiseler geçmiş. Yani müridi değil de tabi merhumu o şekilde görünce dikkatini çekmiş askerler arasında. Dikkatini çekmiş. İlla ben de konuşacağım, derdimi anlatacağım. Bana geldi söyledi. Biz de kendisine ilettik durumu. Olur. Bizi tabii kabul ettiler. Başka hiçbir kimseyi almadılar. Bir ben, bir arkadaş. Bu arkadaşın özel bir durum varmış. Bazı şeyler yapmış. Hatalar işlemiş. Onları şeye anlatacaktı yani. Anlatmıştı yani. O şekilde anlattı. Bir ben, üçümüz, bir de Hacı Mustafa Hayri mürşidimiz, bir de o arkadaş. Anlattılar, anlattılar. Sana dua edelim dedi. Ama ilk önce sana bir ders tarif edelim dediler. Ondan sonra herkes, oralar asker kaynıyor tabii. Subaylar oralar daha henüz yeminli de olmadığımız için dışarıya çıkamıyoruz şeyden. Nizamiye'nin dışında orada görüş, yani Nizamiye'nin içinde yakın orada oluyor ya, görüş yeri orada bir yere. Orada oturduk. Hiç kimseden çekinmez. İlk önce ona bir ders tarif etti orada bak. Isparta var. Ondan sonra dua etti, şey yaptı. Arkadaş tabii ayrılma zamanı geldik. Ayrıldık biz şeyimize, işimizin başına. Onlar da şehre döndüler de. O kadar memnuniyetini izhar etti ki o arkadaş. Yani üzerinden dağlar kalkmış gibi oldu dedi. Ve çok sadık tabii bir mürid oldu. Allah selamet versin. Öyle devam etti gitti. Yani şunu demek isterim. Kendisi bu şekilde söylediği halde herhangi bir şekilde olursa onlara da yardım etmeyi de hiçbir zaman yani yardımsız bırakmıyor demek istedim. Orada askerin şeyin kaynadığı yerde eller, orada ders tarif ettiler, dua ettiler. Sesli sesli. Biz askeriz tabii, biraz çekiniyoruz. O anlıyor. Sakin olun evladım, hiçbir şey yok diyor. Yani o bakımdan böyle de hadiseler tabii olabiliyor. Tasarruf yetkisi var dedik de o bakımdan bu meselelere geldik.